Merhaba arkadaşlar, sizden gelen istekleri analize devam ediyoruz. Bugün ALCAR, TGS Dış Ticaret, ETILR, DYOBY ve GOODY'yi analiz edeceğiz. Alkar'ın haftalık grafiğiyle başlıyoruz. Şimdi Alkar'a baktığımız zaman Temmuz ayında 80 lira olan kağıt 480'e kadar çıkmış. 5 katı prim yapmış arkadaşlar. Bu primden oldu, yani bu primlerin olduğu zaman gökdelen görüntüsü oluşuyor burada ve bunlar korkutucu görüntüler. Şimdi ben bu tarz görüntülerde genellikle olan hareketleri söyleyeyim size. Şimdi Alarko kaliteli bir firma olabilir. Ama bir hisse prim yaptıysa arkadaşlar orada yani yukarıya da çıkabilir. Hani birkaç tur daha çıkabilir ama bir şekilde böyle çıkan hisselerin geri dönüşü ve yatayda bir formasyon dönemi olacak. Bunu göz ardı etmeyin. Bu bugün de olur, yarın da olur, bir ay sonra da olur, bir yıl sonra da olur. Bu belli olmaz. Yani bu görüntü oluşmadan önce güzel bir şekilde kar realizasyonu yapmak mantıklı bir tercih olur. Şimdi King Kong'la baktığımız zaman zaten sinyalleri dipte veriyor. Yine 60 TL'lerden buy sinyalini vermiş. Ortalamalarına baktığımız zaman bir hisse ortalamalardan açıldıysa, bakın şu siyah ortalamayı görüyorsunuz değil mi? Mumlar sürekli siyaha temas ede ede güç toplayarak çıkmış. Şimdi son mum siyahtan açılmış. Şimdi geri dönmek isterse eğer ki siyah ortalamamız 378 TL seviyelerinde kalmış. Bu 378 TL'ye kadar basit teknik düzeltme yapabilir. Şu an 443 TL'de arasında baya bir fark var. Bu basit düzeltmeyi göz ardı etmeyin. Ona göre temkinli olun. Zaten bunun da kırması durumunda kırmızı ortalamamız 21 haftalık desteğimiz 235'lerde kalmış. Arada baya bir fark var açıkçası. Hisse güzel çıkıyor, yükseliyor, kazandırıyor ama primli olduğunu unutmayın. Ichimoku'yla baktığımızda bir sorun yok zaten Ichimoku'da şu an. Sert satışlardan korkun arkadaşlar. Günlükteki destek dirençlerine bakalım. Günlükte de şu an 5 günlük ortalamaya temas ede ede çıkıyor. Henüz altına kırmamış. Eğer ki 5 günlük ortalamamız 423 TL'nin altına kırma durumu yaşanırsa, bakın 423 TL'de buraya kadar basit teknik düzeltmeler normaldir. Onun altına kırılırsa günlükte EMA 21'imiz 352 TL seviyesinde kalmış. Buna da dikkat edin. Ichimoku'yla baktığımızda Ichimoku sarımızın parabolik sarı noktaları hala mumların altında, sorun yok. Mumlar Tenkan-sen ve Kijun-sen'in de üzerinde. Biliyorsunuz bunlar 9 barlık ve 26 barlık ortalamalardır.
Bulut desteğimiz çok aşağılarda. Tekniğinde problem yok. Tek problem benim için kısa sürede büyük prim yapmış olması. Bu sebeple temkinli olmanıza fayda var diyelim. TGS dış ticarete bakalım. Şimdi burada ben bir simetrik üçgen forması, aslında bayrağa da benziyor ama biraz daha tepelerde olur bayrak. Ortalamaları çekilmek için yapar. Şimdi ortalamalarına baktığım zaman şu üçgen formasyonunu kırıp kırmızı ortalamamıza temas edip hızlı bir şekilde 10 TL'lerden 19 TL'lere kadar iki kat prim yapmış hisse. Güzel çıkmış. Bunda da yine nereye kadar çıkar takip etmek lazım. Çünkü ortalamalardan çok açılmış. Bakın şöyle göstereyim. Bu tarz hızlı çıkışlarda arkadaşlar daha da çıkabilir. Yani bunun bir sonu yok. Kestiremeyiz. Hani RTA bugün 1 TL'den 56-65 TL'lere kadar çıktı. Kent işte milyarları gördü vesaire. Hani yükselen hisse yükseliyor. Bir şekilde yükseltiyorlar. Ama ortalamalardan açılan hisselerin ortalamalara temas etme isteği her zaman olur. Mıknatıs gibi. Bakın 15.40'da 5 haftalık ortalaması, siyah ortalaması. Şu an hisse 19.73'te örneğin. Anladınız mı? Yani demek istediğim konu bu. Bu sebeple temkinli olmakta her zaman için fayda var. En yakın desteği haftalıkta 15.45'te, günlükte baktığımız zaman da bakın birkaç tavan tavan gitmiş. Günlükte baktığımız zaman en yakın desteği 17.80'de, 17.80'e kadar basit teknik düzeltme normaldir. Ama 17.80'in altına kırması durumunda bir sonraki destek 13.15'lerde. Çok dikkatli olun bu hisse içinde. Umarım daha da yükselir, yatırımcısı daha da fazla kazanır. Ama geri dönüşlerde üzülmek istemez genelde küçük yatırımcılar. Bu sebeple dikkatli olmakta fayda var. Etiler Gıda'ya bakalım. Şimdi Etiler Gıda'nın pandemi düşüşünde 1 TL'deyken 5 TL'lere çıkıp birazcık gerilemiş. Büyük bir prim yok zaten, bu ortalamalara temas ede de gitmiş. Ama şöyle bir durum var arkadaşlar. Haftalıkta mumlar EMA 5'in yani 5 haftalık ortalamanın altına kırmış. Şu an bu ortalamamız direnç vazifesi görüyor. Bakın şöyle birazcık daha genişleteyim. Daha net görün bakın. Mumlar inmiş altına. Eğer ki mumlar ortalamanın altındaysa yukarıya çıkarken bu ortalama direnç olur. Yani şu an ortalamamızın seviyesi 4.03'te. Mumlar da 4 TL'de değil mi? Şimdi bu 4.03'ü yukarıya kırması lazım bunun bir şekilde. Kıramazsa bunun için direnç oluyor yani. Aşağı düşerse de 21 haftalık ortalama seviyesi 3.65'te. 3.65'te buna destek olur. Yani normal şartlarda da olması gerekir. Şöyle göstereyim.
Şu an mumlar burada değil mi? Aşağı kadar iner, ortalamayı temas eder. Buradan tepki çıkışı yapma ihtimali olur. Ama kötü bir hareket gelip şöyle direkt ortalamayı kırarsa zaten korkun. Şurası zaten stop noktası olur bakın. Şunları silelim. Öyle bir senaryoda arkadaşlar şunun altına kırması bence stop seviyesi. 3.64'ün 3.65'in altı sıkıntılı. Çok temkinli olun. Mutlaka dediğim gibi de 4.03'ün üstüne atması lazım kendini. Şöyle günlükte bakalım. Günlükte bakın kırmızı 21 günlüğü aşağı kesmiş. Kötü. Bak şurası. 4.43 stop seviyesi. Neden? Siyah ortalama kırmızıyı aşağı kesmiş 4.43'te. Bu sebeple tepede alan arkadaşlar için kötü bir durum ama yani şu kesişimi gördüğümüz zaman stop olmakta. Teknik olarak bunun anlamı budur arkadaşlar. Şimdi neyi geçmesi lazım? Az önce değil mi? 4.03'ü geçmesi lazım diye. Hem 4.03'ü geçecek hem de günlükte şu 21 yukarı kırması için 4.06 seviyesini geçmesi lazım yukarıya doğru. Bu iki tane rakamı referans alırsanız takip edebilirsiniz. Umarım tekniği düzelir Etiler'in. Duyo Boya'ya bakalım. Duyo Boya'da ne var? Duyo Boya'da zamanında şöyle bir tobo görüntüsü oluşmuş dipte. Ve daha sonrasında ne kadar artmış? 5 TL'lerden 17 TL'lere bir 3 kattan fazla bir prim yapmış. Sonra hızlı bir şekilde satış yiyip 11.89'da şu an ne yapmaya çalışıyor? Şu an 5 haftalık siyah ortalamamızın üzerinde olduğu için bir problem yok. 11.78'in altına düşmesi problem olur. 11.75 diyelim. 11.75'in altına düşerse 10.52'deki güçlü desteğimiz bir var 21 hafta. Şu görüntüde yani eğer ki yolu varsa bir tur daha götürme ihtimalleri de olabilir. Temkinli olun bu hissede. Şu an 5 haftalığın destek noktasında, onu söyleyeyim. Günlükte baktığımız zaman da arkadaşlar günlükte 5 günlüğü aşağı kırmış aslında. 11.90'lı seviyelerin üstüne atması lazım günlük için. Ve 11.68'in altına düşmemesi lazım. Muhtemelen 11.68'e kadar gerilerse zaten buradan bir destek bulma ihtimali olabilir. 11.68'den. Teknik olarak şu an temkinli olunacak seviyede. Yani temkinli olun. Şuradan aşağıya doğru sarkma durumlarında mutlaka ortalamaların aşağı doğru kırılımı olursa stop olmanızda fayda var.
DYOBY'a da bu şekildeydi. Goody'ye bakalım haftalıkta. Goody güzel bir hisse. Yükselen bir kanal içinde şöyle güzel bir şekilde hareketine devam ediyor. Bir problem yok. Bu kanalın direnç noktasına gelmiş ama ne olur bilinmez. Direnci yukarıda kırabilir. Takip etmek lazım. Ortalamalarına baktığımızda zaten ortalamaların üzerinde. En yakın destek seviyesi nerede kalmış? 5 gün haftalık ortalama 8.40 seviyesi. 8.40'a kadar basit teknik düzeltmelerde herhangi bir problem olmaz. Onu söyleyeyim. Günlükte de şöyle bir mor kanalımızın içinde böyle güzel bir şekilde hareketi var. Mor kanalın içine tekrardan şurada kırmış. Tekrardan girer mi? Günlükte de yakın destek seviyesi 8.69'lar. 8.69'a kadar gerileyip buradan tekrardan aşağı doğru inerse de zaten 8.20'lerde de güçlü bir desteği var. Bu da genelde orta uzun vade zaten iyi bir hissedir. Bir problem olacağını düşünmüyorum. Tekniğinde bir problem yok şu an. Tabii sabretmek gerekiyor. Bizim borsamızın %90'ı sabırdır. Bugünkü hisselerimiz bu kadar arkadaşlar. İstediğiniz hisseler varsa yapmamı istediğiniz analiz ediyorum hepsini listeye alıp. Ama biraz geç oluyor. Bu postun altına yorum olarak bırakırsanız unutmayız, listeye ekleriz. Hisse analiz ederken kullandığım tüm yöntemler, metotlar, finansal araçlar hepsi eğitim setimizde de mevcuttur. İsteyen arkadaşlar DM üzerinden bana ulaşabilir. Hepinize hayırlı akşamlar, bol kazançlar.